Ben Edirne Keşan'dan İngilizce öğretmeniyim Eylem Sezen Yavuz. Anafartalar İlkokulu'nda görev yapıyorum çok uzun yıllardır. HİPPO Dil Olimpiyatlarını internet sitelerinden gördüm, araştırdım. Sonra öğrencilerimi bu sınava, bu dil olimpiyatlarına katmaya karar verdim. Önce kendi aralarında minik bir eleme yaptıktan sonra siteye, sisteme onları kaydettim ve çeyrek finale girdiler. Çeyrek final okulumuzda oldu. Benim önderliğimde sorular bana yollanarak. Daha sonra bu sınavı geçti. 12 öğrencimden 3 tane çocuğum geçti. Sonra çeyrek final için bir görevli yollandı HİPPO Dil Olimpiyatlarından. Bu görevli arkadaş sınava soktu. Onları sınavlarda hazır şekilde geldi. Bu üç öğrencim yarı finalde de başarı göstererek dünya finallerine İtalya Roma'ya gitmeye hak kazandılar. Yarın yola çıkıyoruz öğrencilerimle ben, benim önderliğimde. İtalya Roma'da dünya finali yapılacak. Dünya finalleri 50 ülkeden fazla ülkenin katılımıyla gerçekleşiyor. 70 binden fazla öğrenci bu sınava giriyor. Orada kendi yaş kategorilerinde yarışacaklar. Genelde bu sınavı, bu dil olimpiyatlarını özel okul öğrencileri tercih ediyor. Ben kendi öğrencilerime güvendiğim için devlet okulu olmamıza rağmen sınava soktum ve çok büyük bir başarı gösterdi öğrencilerim. Çünkü şu anda dünya finallerine gitmeye hak kazanan Türkiye'den tek devlet okuluyuz. Bu bizim için de gurur verici, ben ve öğrencilerim için de.
Öğrencilerimizi bir tanıtırsanız hocam.
Tabii ki. Nehir Öner, geçen sene girdiği sınavda 3. sınıf en küçük yaş kategorisindeydi ve başarı gösterdi. Bu sene 4. sınıf öğrencimiz. Dünya finallerinde HİPPO Little dediğimiz en küçük kategoride yarışacak. Aynı şekilde şurada bir minik kızım daha var. Aynı yaş kategorisinde Merve Yılmaz. O da HİPPO Little kategorisinde. Türkiye'den zaten kendi kategorilerinde sadece Merve ve Nehir kendi kategorilerinde birinci olarak İtalya'ya gitmeye hak kazandılar. Bu oğlum Kerem Yoluç, o da bir üst kategori olan yaş kategorisine göre şu anda 5. sınıf öğrencisi, okulumuzdan mezun oldu. Geçen sene girdiğinde 4. sınıf kategorisinde girmişti. O da kendi dalında birinci oldu ve İtalya'ya gitmeye hak kazandı.
Sayın Müdürüm, siz de bir şeyler söyleyeceksiniz. Sizden de birkaç cümle bir şey alabilir miyiz?
Anafartalar İlkokul Müdürü Hayati Gülver ben.
Yani öğrencilerimizin gösterdiği yabancı dil alanındaki başarı bizi Anafartalar İlkokulu olarak gerçekten çok gururlandırdı. Öğrencilerimiz devlet okulunda okuyorlar. Bu başarıyı bilhassa ülkemizdeki yabancı dil konusundaki seviyenin düşük olmasına rağmen gösterdikleri başarı, Keşan'ımızdan böyle öğrencilerin çıkması bizleri çok mutlu etti. Umarım İngilizce öğretmenimizin de rehberliğinde bu öğrencilerimizin sayısı giderek artar. Bu sayı 2-3'ten 5'lere, 10'lara, 15'lere çıkar ve hem Keşan'ımızı hem Edirne'mizi hem de ülkemizi yurt dışında bu şekilde başarılı bir şekilde temsil ederler. Ben kendilerini ve İngilizce öğretmenimizi burada tekrar tebrik ediyorum ve İtalya yolunda kendilerine başarılar diliyorum. Söyleyeceklerim bunlar.
Sağ ol.
Bozma hocam, çekilsin tek tek.
Ben Merve Yılmaz, Anafartalar İlkokulu öğrencisiyim. Ülkemi temsil edeceğim için çok mutluyum. Yeni kişilerle tanışacağım için çok heyecanlıyım. Farklı bir kültür tanıyacağım. Çok mutluyum.
Merhaba, ben Kerem Yoluç. Anafartalar İlkokulu'ndan mezun oldum. 4. sınıftım. Şimdi ortaokula 5. sınıfa geçtim. Yani ülkemi İtalya'da temsil edeceğim için çok mutluyum. Yani çok yeni bir kültür tanıyacağım ve yeni kişilerle de tanışabilirim. Bunun için çok mutluyum.
Ben Nehir Öner, Anafartalar İlkokulu öğrencisiyim. Ülkemi İtalya'da temsil edeceğim için çok mutluyum. Orada yeni insanlarla tanışacağım ve yeni lezzetler ile tadacağım için çok mutluyum.
Bozma hocam, çekilsin tek tek. Hı?